Kıymetli misafirler, hoş geldiniz. Bugün burada engelli vatandaşlarımızı anlamak için toplanmış bulunmaktayız. Hepinizin malumudur ki engelli vatandaşlarımız toplumda bazı sıkıntılar çekmektedir. Yaşamımızın bir gerçeği olan engelli vatandaşlarımızı anlamak için onların çektiği sıkıntılar bir nebze gösterebilmek adına şimdi size kısa bir film izleteceğiz.
Kıymetli misafirler, filmde de gördüğümüz üzere engellilere gerekli hassasiyet gösterilmemektedir. Amacımız bir nebze olsun dikkatleri çekmekti. Şimdi sizlere bu noktada konuşmasını yapmak üzere Asiye Yakupoğlu hanımefendiyi davet ediyorum.
Merhabalar. Şaşkınlığınızı anlıyorum. Çünkü hepiniz az önce beni engelli bir birey olarak izlediniz. Fakat hiçbir engelim yoktur gördüğünüz üzere. Sırf engelli bireylerimizi anlayabilmek için bir günüme engelli uyanmak istedim. Ve bunu sizlerle paylaştım. Hepimiz bir engellinin nasıl zorluklarla karşılaştığını görebildik. Aslında onlara kendi engellerinden çok engel olan bizleriz. Bir gün hepimiz engelli olarak uyanabiliriz. Onları anlayabilmek için durma. Sen de harekete geç. Elini uzat, sesim ol.